Bugün sizlerle keçilerle bir yerlere gideceğiz. Keçileri takip edeceğiz.
Keçi şov.
Evet, keçi şovu.
Önce ördek şov.
Evet. Ben bunlarla çok mutluyum vallahi. Hepsini ayrı ayrı seviyorum bunları yani. Keçi, koyun, inek. Hepsini.
Bu da hindi.
Evet. Tam bir hindi.
Bu da kuzu.
Ne yapıyorsunuz bakayım? Burada bunlar oyun oynuyormuş. Böyle ben de bekleyeceğim artık. <laughs> Keçi anne de orada ot yiyor.
Ot yemiyor, meyve yiyor.
Ha, elmaydı o. Ben de bir kere ağzıma atmıştım ama çok tatlıydı meyveler. Bakın size şimdi ne göstereceğim. Yiyerek çek beni. Böyle.
Aa, neymiş o?
Sever misiniz? Çilekli yoğurt. Annem çok güzel yapıyor. Şimdi yiyorum. Çok güzel.
Oo, ne kadar çok var.
Evet. Çiçekler de mis gibi kokuyor anne.
Çok çilek var.
Evet, toplarız anne bugün bunları vallahi. Bura çok güzel böyle yani. Burada hep eğleniyoruz yani. Buraya bakış bile güzel yani. Prenses de hep bağlıyoruz böyle. Tasmasını böyle yırtıyor. Demiri hiç yırtmıyor. <laughs> Demir çünkü yırtılmaz. Annemin yani huyunu suyunu çok beğeniyorum. Doğal bakıyor yani hayata. Doğal yani, hep doğal. Yani o huyunu suyunu çok beğeniyorum ben annemin. Biz de onun ne kadar doğal olduğunu çok iyi biliyoruz yani. Yani doğa yani doğa. Yani doğalda yaşamak çok güzel yani doğada. Doğa çok güzel. İyi ki böyle bir annem var yani.
Bak Semih o eğdi dalı, o da yiyor. <laughs>
Aynen.
Ay. Bak.
<laughs>
<laughs> Ay. Bak <laughs> kaldırdı. <laughs>
Ah, ah.
Hadi çık abinin sırtına.
Oo, annemin de sırtına çıktı.
Bu bayağı ağırlaşmış Semih.
Evet.
Hadi gidiyor. <laughs>
<laughs>
Ay. Ay. Yerim seni, yerim, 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 yerim. Yerim ben seni, yerim, yerim, yerim. Nereye gidiyor? Aa, Semih.
Gezmeye.
Çiçeklerin güzelliğine bak Semih.
Gezmeye gidiyor. Aa.
Bak.
<laughs>
İn hadi. İn. İn. <laughs> Ay. O olmadı işte. O olmadı işte. O olmadı işte.
Hoş. Oo, çok güzel kokuyor. Acımtırak kokuyor böyle. Yeniyor güzel.
Öyle yiyemezsin.
Ve
<laughs> Sütlü yakar.
şimdi yine beyaz çiçeklerimize geçiyoruz.
Onlar bitti.
Bakın ne güzel otluyorlar. Keçi sütü çok faydalı böyle. Tavsiye ederim. Yani doğa çok güzel. Ben şu otlardan yesim geliyor mesela. Keçiler yiyince canım çok çekiyor. Mesela buzağı süt emince benim de süt emesim geliyor. Yani çok.
Süt çok faydalı çünkü.
Evet.
Sizin gelişiminiz için, büyümeniz için.
Mesela annem keçiyle inek sütünü karıştırmıştı, yoğurt yapmıştı. O bile enfesti yani. Sarımsaklı.
Mesela yaylada neydi anne o makinenin adı?
Yayık. Ha.
Ha. Yayıkta mesela tereyağı yaptı. İnekten süt alıp da yağlı yemişim.
Yayla ne alaka? Yayık diyecektin, yayla dedin.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Mesela yani
Ayran da nefisti.
evet ayran yaptı annem. Ondan sonra böyle mesela tereyağı.
Ondan sonra 11.
Tereyağı yaptı yayıkta.
Evet.
Çok güzel oldu yani. Kahvaltıda hatta yemiştik.
Evet.
Çok güzel. Böyle hayat çok güzel yani. Tavsiye ederim. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim yani. Teyzelerim, amcalarım.
Yerim ben seni. Çok tatlısın sen.
Galdirik bitti mi anne?
<laughs> Bitti anneciğim. Artık diken ucu var.
Aa, cibimde ne var benim?
Çivi.
Ha.
Ha.
Bu ne ağacıydı anne?
Bu kışın çok faydalı bir çay. Ihlamur.
Ha. O zaman kışın içeriz.
Evet. Olunca toplayacağız.
Tavuk da benim arkamdan, bizim arkamızdan gelmiş tavuk da.
Geliyor. Evet. Aynen.
Acaba oradan uçtu buraya mı geldi?
Olabilir.
Buradan geldi çünkü.
Olabilir. Ne? Bak bak annesinin sırtına çıkmış da yaprak yiyor.
Evet.
<laughs>
Oyun oynuyor.
Çok akıllı bunlar ya.
Evet. Tamam.
Oo, bak nasıl bayırlara çıkıyorlar bak.
Oo.
Biz hayatta çıkamayız aralara.
Evet.
Oo.
Tavuk.
Aşkım düşersiniz aşkım.
Evet.
Ay bunlar da geliyorlar sesime. <laughs> Hayır tiken yırtar bebeğim. Bak bak bak. <laughs> Ay kurban olurum yaradana. Bebeğim.
<laughs> Ne oluyor? Keçiler ne yapıyorsunuz burada?
Çıkacak mısın oraya?
Sen?
Ama keçi üzerine düşebilir bak dikkat et. <laughs> Ha.
Vallahi
<laughs> Dikkat et. <laughs> Ay bak bak keçiler. Eyvah eyvah. <laughs> Ay. Geliyor Semih. <laughs> Kirlenmek güzeldir. <laughs> Bize özeldir.
Evet.
Bak gelecek oradan. <laughs> Ay. <laughs> Kız sen neler yapıyorsun oralarda neler?
Oo.
Bak bak bak.
Vallahi anne ben de düştüm.
<laughs> Ay. Dikkat et. Maşallah ta nerelere tırmanıyorlar ya.
Toynaklarıyla.
Aynen. Gel bebeğim.
Gel, gel, gel. Anne çıkmış, anne çıkmış civcivler.
Nasıl?
Bak bak. Bunlar da bizim arkamızdan gelmiş.
Ya evet sorma. Heh, sakin sakin.
Geçin, geçin, geçin.
Ay keçiler ezer onlar, Allah korusun.
Geçin bakayım. Geçin yavrularım. Geçin. Yavrum siz buraya nasıl geldiniz ya?
Heh, bak girdi bir tanesi.
Aa, hayır erkek çocuğu.
Hı, gir hadi bebeğim. Semih orada dur da. Hindi de girsin. Aha, ay tutamadım. Hı, tuttum, al anneciğim koy hadi. Hı. Hı.
Yani açıkçası doğa çok güzel arkadaşlar. Yani sizin de yaşamanızı tavsiye ederim. Sizi çok seviyoruz, öpüyoruz. Lütfen like atın. Abone olur musunuz? İzler misiniz yani? Sizi öpüyoruz. Hoşçakalın.